Hay maşallah, şu İMC usulüne bak.
Şey, onu koparmadan bu sefer yapalım.
Şu güzelliğe bak.
Koparmadan yapsak olmaz mı? Böyle açsak hiç uçma şeyi de olmaz. Tamam. Hayır hayır, üçünü.
Çek çek yapıştır biraz.
Üçünü açalım.
Evet.
Hiç kesmiyorum. Onu kesmek hata yap.
Köy derneğimizin yaptırmış olduğu köy okulumuzun hizmet binası olarak kullanılması. Okulumuz gayet güzel bir şekilde her türlü tamiratı, her türlü bakımı, onarımı yapılmış vaziyette. Biz de dernek olarak İstanbul'da köylülerimizle birlikte hem açılışını yapmak için hem de bir köyümüze, gençlerimizi, gerek hiç gelmeyen yaşlı insanları tekrar köye çekmek için, köyü sevdirmek için böyle bir üçüncüsünü düzenlediğimiz Çamlık Festivali düzenledik derneğimiz olarak. Geldik, okulumuzu gördük. Gayet güzel. Çok güzel. Evet. Karşı dağımız. Şöyle lavabolarımızı bir gösterelim. Daha tam olarak buradaki tamiratlar bitmemiş. Biz yine de şöyle bir çekim yapalım dedik. Bakalım nasıl olmuş. Evet. Oo, çok güzel lavabomuz, aynamız. Her türlü şey düşünülmüş. Oo, harika. Çok güzel. Bazı yerlerin daha tam olarak tamiratı bitti, bitmedi, tamamlamadı. Ben yine de çekeyim dedim. Burası da bayanlar tuvaleti. Lavabo. Evet. 3 adet tuvalet, daha inşaatı tam olarak bitmemiş, tamamlanmamış. Burada ayrı bir kapı, kocaman bir yer çıkmış. Evet. Buraya bir su deposu konmuş. Büyük bir su deposu, hemen hemen 5 tonluk falan, 10 tonluk falan. Gayet güzel. Okulumuz, hizmet binamız. Okulumuzun eski sıraları. Buralarda, bu sıralarda az öğrenim görmedik tabii ki.
Evet.
Hemen yeme içmeyi göstereyim ya.
Havamız da yani maşallah çok güzel. Yolumuz da yapılmış gayet güzel. Çok rahat geldik. Emeği geçen her kim varsa teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık. Tabelalara varana kadar dikilmiş yani. Evet, otobüsümüz de derneğimiz tarafından getirilen buzdolapları, gerekli eşyalar köy hizmet binamıza konulacak, kullanılacak. Evet. Önden görünüşü.
Ses gelmiyor ki. Olsun olsun, birileri sebep olsun. Bak bana kimse sebep olsun. Kim yapmış?
Şu hizmet binamızın içini bir görelim. Oo. Of, of. Öğretmenler odası olarak kullanılıyordu burası. Buzdolabı var. Dolaplar. Çok güzel. Evet, genelde burada öğretmenlerimiz kalıyordu. Evet, duşumuz. Mutfak bölüm, burası da başka bir bölüm. Yani adeta köy okulumuz yeniden canlanmış, yeniden hayata dönüş yapmış. Köylülerimizde büyük bir heyecan, büyük bir sevinç. Oo. Yemeklerimiz hazırlanmış. Vallahi sevgili Divriği Kültür Derneği eski başkanımız Cafer Yıldız, Güla abim ve Fahrettin Kaplan abimiz biz gelmeden her türlü şeyi hazırlamış. Yöresel ürünler, köy kahvaltısı dışarıda. Oo. Harika. Cafer Başkanımızın emeği çok. Bunun için çok teşekkür ediyoruz.
Domates, salatalık, zeytin.
Sen nasılsın? Bu abi tanıyor beni ya. Çok
Oo.
Ha, isim evet isim çıkaramayabilirsin.
Organik balımız. Merhabalar Ali abicim, başkanım nasılsın, iyi misin?
Bunlar pişti değil mi?
Sağ olasın, çok teşekkür ediyorum.
Ben de bu
Şöyle bir video çekeyim. Sonradan röportajlara başlayacağım. Ona göre şimdiden konuşacak şeyleri hazırlayın. Hoş bulduk abla, nasılsın, iyi misin? Oo, evet. Mutfak bölümümüz. Bayanlarımız hünerli elleriyle çok güzel kahvaltılar hazırlıyor. Maşallah arı gibi çalışıyorlar.
Sizler için.
Vay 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 vay. Özlemişiz bu görüntüleri. Bu birlik beraberliği özlemişiz. İlknur ablam. Evet, bu da sınıfımız. Öğrenim gördüğümüz sınıfımız. Yani adeta yeniden hayata dönmüş. Sandalyeler geldi. Masalarımız, köylerimizin bağışıyla. Tahtamız ve bizim Ulu Önder Atatürk'ümüz. Onun önünde saygıyla eğiliyoruz. Ve onu çok seviyoruz. Onun yolunda ilerleyeceğiz daima. Daima. Seni çok seviyorum atam. Senin sayende biz bu durumlara geldik. Evet. Kısaca videomuz bu kadar. Burada sona eriyor.